Çikolata kistinin tanısında hastanın dinlenmesinden sonra yaptığımız işlerden biri hastanın çok iyi bir şekilde detaylı muayenesidir. Muayenede özellikle rahim arkasında herhangi bir tutulum, derin endometriozis var mı? Muayene sırasında rahmi yerinde tutan bağlarda ağrılı nodülerite, tetik nokta var mı? Bizim için çok önemlidir. Ultrasonda en sık tutulan yer yumurtalık. Yumurtalıkta tipik çikolata kisti görüntüsü var mı? Çikolata kistinin rahmi tutan formu adenomiyozis, sert kalınlaşma, kanama şeklinde hasta bize şikayet olabilir, var mı diye bakarız. Bağırsağı tutan derin endometrioz eşlik ediyor mu? Çok önemlidir. Mutlaka araştırmak gerekir. Çünkü tedavimizi tamamen değiştirir. Dolayısıyla dinledik, muayene ettik. Sonrasında da ultrasondan çok faydalanırız. Daha az hastada böbrek tutulumu varsa idrar yollarının bir filmini veyahut da manyetik rezonans görüntülemeden faydalanabiliriz. Ama günümüzde dinleme, muayene etme, ultrason gerçekten birçok hastada neredeyse %98-99'a yakın hastanın tanı ve tedavisiyle ilgili bize çok iyi bir fikir verir. Tedavide ise izlem yapabildiğimiz gibi ilaçla tedavi veyahut da ilaca cevap vermeyen durumlarda veyahut da derin endometrioz organ tutulumları varsa cerrahi tedaviden burada faydalanıyoruz. Endometrioziste cerrahi tedavide yaptığımız işler şunlardır. Yumurtalığı tutuyorsa kapalı ameliyatla o bölgeye gireriz. Yumurtalıktaki endometriotik dokuyu çıkarıp oradaki yumurtalığı rahatlıkla koruyabiliriz. Rahmi tutuyorsa rahimdeki tutulan adenomiyotik dokuyu alıp rahmi gene koruyabiliriz. Üreme çağının sonuna yaklaşmış, çocuk sahibi olmuş ve çocukla ilgili beklentisi olmayan ileri evre durumlarında ise hem yumurtalık hem rahmin alınması da tedavi seçeneklerinden biridir. Ama birçok hastada rahmi ve yumurtalıkları koruyarak tedavi yapabiliriz. Bu tedavi seçeneklerinde günümüzde tamamen kapalı ameliyatları tercih ediyoruz. Hem robotik cerrahi hem de laparoskopik cerrahi ile bu tedaviler günümüzde başarıyla yapılabilmektedir.